Ha, şimdi sen toplamayı öğrendin değil mi? Şimdi sen ne yapacaksın?
Evet, toplama.
Artık toplamayı öğrendiğine göre çarpmayı da öğrenmelisin, çıkartmayı da öğrenmelisin.
Evet.
Çünkü sen ne iş kadınısın değil mi?
Evet.
İş kadını olduğun için bunları bilmen gerekiyor senin. Ve bundan sonra hesap yaparken orada da yazmışsın, Nazlı'nın geçtiği bütün insanlara bu şekilde yapmaya çalış.
Aynen. Evet.
Şimdi dikkatle dinle benim.
Aynen. Tamam.
Five, beni dinle önce, ondan sonra sen yapacaksın.
Hı hı.
5 plus 9 equals 5 plus 4, 9 nereden çıktı ya? 5 plus 4 equals 9.
<chuckles>
Bak ben de hata yapıyorum. Görüyorsun değil mi? Hata yaparken hiç kızmayacağız kendimize.
Tamam.
5 plus 9, 5 plus 4 equals 9. 5 artı 4 eşittir 9.
Evet.
Ya da 5, 4 daha 9. Ama plus'ın anlamı 9 demek. Okey. Şimdi plus'ın anlamı artı demek. Kafam nerede bilmiyorum ama buraya getirmeye çalışıyorum.
<chuckles> Olsun.
5 artı 4 eşittir 9.
Olsun.
5 artı 4 eşittir 9. Şimdi bir oku bakayım şurayı önce bir. Şurayı bir oku. 5 artı 4 eşittir 9.
Tamam. 5 plus 4 equals 9.
Aferin sana. Şimdi 9 artı 6 eşittir 15. 19 artı 11 eşittir 30. 1426 artı 24 1450. Bunları bir oku bakayım bana. İngilizce oku.
Tamam. 9 plus 6 equals 15.
Aferin sana. Aferin. Bravo. Evet.
Tamam. 19 plus 11 equals 30.
İşte budur. Devam et.
Şimdi önemli olan burası. Şimdi
Türkçe gibi 1426
evet. Evet. 1426 plus 24 equals 1450.
plus. Aferin sana. Seninle gurur duyuyorum. Gördün mü?
Evet.
Çalıştığım belli işte. Buradan çalıştığım belli. Şimdi alfabeyi de kontrol edeceğim sende.
Çalıştım. Tamam.
Şimdi geliyorum buraya canım.
Evet.
12 eksi 4 eşittir 8.
Evet.
12, 12. Biliyorsun 11, 11, 12, 12.
12. Evet.
Bunlar çok farklı. Bunları özellikle çalışacağız.
Evet. Tamam.
12 minus, minus, minus eksi demek.
Mine.
Eksi.
Evet.
Eksi. 12 minus 4 equals 8. Oku bakayım bir kere.
12 minus 4 equals 8.
Aferin. Aksanı çok güzel. Dediğimi aynen tekrar edebiliyorsun. Çok güzel. Bu hoşuma gitti. Şimdi bunları oku. 29 eksi 9 20. 145 eksi 45 100. 4050 eksi 50 4000. Oku bunları.
Tamam. 29 minus 8 equals 20.
9. 29 minus 9.
Ah, pardon. 20 minus
Yok 20 acele etme.
bir dakika.
29 yavaş yavaş.
29 minus 9 equals 20.
İşte budur. Acele etme. Gayet güzel. Fıstık gibi oluyor.
Tamam. 100,
100, 100, 100.
500, 100, 45 minus 45 equals 100.
Hı. Aferin kızım. 100, 100.
100. Öğrendim, şuraya 100 yazayım.
Hı. Hı. Yaz, yaz, yaz.
100. Evet. 4000,
Güzel.
burada şimdi 100 yok. 4050 diyeceğim, değil mi?
Bitti bu kadar. Aynı Türkçe gibi değil mi?
Hı.
4050 kızım.
Tamam.
4050. Evet, bir daha söyle.
Tamam. 4050 minus 50 equals 4000.
Bitti.
Evet.
Bitti. Bu işte. Bu. Şimdi çarpmalarda times diyorsun. Times.
Evet.
Times. Bunları çalışacaksın. Bak bunlarla ilgili ben bir alıştırma yapacağım ileride. Yaptığım zaman yapamazsam vallahi fena oluruz.
Tabii.
Şimdi 2 times 2 equals 4.
Kesinlikle. <laughs>
Bir daha okuyorum. 2 times 2 equals 4. 2 çarpı 2 veya times kere anlamına geliyor. 2 kere 2. 2 kere 2.
Evet.
2 kere 2 4. 3 times 9 equals 27. 10 times 10 equals 100. 121 times 1 121 veya 121 da diyebilirsin. 100 demene gerek yok. Evet, oku bakayım burayı.
Evet.
Şimdi times, kere, çarpı.
Tamam. 2 times 2 equals 4.
Bir daha. 2 times değil, times. Times. 2 times.
Tamam.
Heh, bir daha.
2 times 2 equals 4.
Aferin, devam et.
3 times 9 equals 27.
Güzel.
10 times 10 equals 100.
Güzel.
100 E'yi söylemiyorum. 121 times 1 equals 120 times 21.
Aferin sana, mükemmelsin. Şimdi geldik bölüye.
Evet.
6 bölü 3 2. Bölü.
Evet.
Bölü divided by.
Böyle.
Divided by. Bölü divide. Bunları göndereceğim sana.
Divided.
6 bölü 3 eşittir 2. Bak 6 divided by 3 equals 2. Bir daha okuyorum. 6 divided by 3 equals 2. Oku bir daha.
And 6 divided by 3 equals 2.
Aferin, güzel. Divided by bölü demek.
Böyle.
6 3'e bölünürse diyorsun. 6 3'e bölünürse 2 yapar. 2'ye eşittir anlamında geçiyor. Anlayabildin mi?
Anladım.
Peki. Şimdi bir kere daha oku onu.
6 divided by 3 equals 2.
Aferin. Devam et şimdi. 10 bölü 2 5.
10 divided by 2 equals 5.
Güzel.
Evet, 93. Şimdi 9 93 divided by 3 equals 31.
Güzel.
Thousand 500 divided by 3 equals 500.
Bitti. Olay bu.